Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fill komutlarının en kolay yolunu göstereceğim. 1.19 sürümü geldiğinde bu arada Minecraft'ta girişi böyle olacak. Haritanın ismi öğrenme olsun. Tamam. Göstereyim kısacası. Burada yaratıcılık var. Zorluğu seçebiliyorsunuz. Gelişmiş yerinden düz dünya falan seçebiliyorsunuz. Ben düz dünya seçeceğim. Başlangıç haritası, bonus sandığı, koordinatları göster. Açın. Açacağım yani. Hileleri aktif etmeniz lazım. Bunları kullanmak için. Her zaman gündüz yapalım. Denemeler var. Davranış paketleri ve kaynak paketleri olacak. Burada Warden da var. Onu da göstereceğim size şimdi. Sonra da koordinatların en kolay yolunu göstereceğim. Sadece bir koordinat alarak, hani normalde iki koordinat alıyorsunuz ya. Sadece bir koordinat alarak nasıl blok koyulur bugün onu göstereceğiz. Hızlı olmam lazım çünkü okul var. Şöyle kısacası Warden'ı da hemen göstereyim. Ah, yaratıcı açmadım. Var ki. Gelin. Şimdi size Warden'ı göstereceğim. Ve karşınızda Warden. Adı Bekçi oldu. Warden bir ölsün. Bütün canları öldürdük. Ama doğuyorlar geri. Warden hariç. Şimdi normalde nasıl yaptığınızı göstereyim. Hemen yazıyorum. Eksi 14, eksi 60, eksi 2. Sonra gelirsiniz buradan. Eksi 5, eksi 60 ve 7. Şimdi ne yaparsınız? Gelirsiniz buraya. Fill. Hemen koordinatları yazalım. Eksi 14. Bu kolay yol değil ha. Çıkmayın şimdi, hemen gör. Şu normal olayı gösterdikten sonra Hemen zaten o olayı size göstereceğim. Artık kolaylıkla, yani çok kolay gerçekten. Ben çok tam beri kullanıyorum bu özelliği. Ve çok da hoşuma gidiyor yani, bence güzel. 7'ye kadar atıyorum. Ne koyabilirim? Bedrock koyalım. Ya da Diamond alt tire block. Bastığımda böyle gelir. Durun bekle. Arkadaşlar şöyle bir kıralım. Biliyorum komutla da kırılıyor. Komutla mı kırsak? Neyse bir komutla kırarım. Hemen burada duruyorum, kırıp geliyorum. Evet. Yapıp geldim. Şimdi size kolay yolunu göstereceğim. Atıyorum. Buradan bir koordinat alıyorsunuz. İstediğiniz yerden alın. Eksi 31, eksi 60, eksi 3. Aldınız. Artık nereye istiyorsanız oraya gidin. Ama sakın ikinci komut almayın. Çünkü gerek yok. Geliyorsunuz. Hadi klavye değiştirin. Ondan sonra buradan üstüne 31 devam 60, orası da eksi 3. Şimdi yazdınız mı bu koordinatı? Şimdi bir boşluk bırakın. Gelin şimdi bunu koyuyorsunuz. Boşluk. Tamam mı? Gene bundan koyuyorsunuz. Boşluk. Son bir kere daha koyuyorsunuz. Ve bakın size ne diyor burada. İstediğiniz şeyi koyun diyor. Evet. 2 dakika durdurup. Benim içinde şöyle bir özellik var. Çeviri. Mesela ben buraya yün isteyeyim. Yünü yün çevir wall. Bastım.
Çok güzel değil mi bu özellik? Direkt yapıştırdı aldı. Abi. Gene burayı siliyorum. Geliyorum. Eksi hop 63. Tamam. Şimdi artık havayı da çevirmemize gerek yok. 4 yazdım. Hayır. Gördüğünüz gibi bastım. Hepsi gitti. Bir de set block diye bir olay var. Onu da göstereyim. Bu video çok yararlı olur umarım. Set block, set block. Bed, bedrock. Bastığım anda altıma geliyor. Böyle de ölçüm yapabilirsiniz. Size kalmış. Umarım güzeldir. Umarım yararlı olmuştur. Görüşürüz. Bay bay.